Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kek tarifi hazırlıyorum. 4 adet tam yumurta. Evet, yumurtaları köpük köpük olana kadar karıştıralım. 1,5 su bardağı toz şeker. 1 çay bardağı ılık su. 1 çay bardağı sıvı yağ. 2 paket vanilya. 1 su bardağı yoğurt. 2,5 su bardağı unu azar azar ekleyelim. 2 paket kabartma tozu. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Tüm malzemeyi homojen olana kadar karıştıralım. Yemek kaşığı nişasta, 100-150 gram dondurulmuş meyve kullandım. İstediğiniz meyveyle yapabilirsiniz. Karıştıralım. Evet, kek karışımına meyveyi ekleyerek tekrardan karıştıralım. Kalıbımızı güzel bir şekilde yağladıktan sonra kek harcımızı dökelim. 170 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, kürdan testi yapıyorum ve daha sonra fırından alarak kendi halinde soğumaya bırakıyorum.
Soğuk keki ters çevirelim. Dilimleyerek ikrama hazırlayalım. Bol meyveli pamuk gibi kekimiz yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.